Arkadaşlar merhaba. Bir CT fonksiyonu var. Yani t'ye bağlı bir fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonun 0,3 kapalı aralığındaki ekstrem değerlerinin bulunması isteniyor. Soruyu uzun uzun yazmadım ama bu şekilde ifade edeyim. Evet, fonksiyonun ekstrem değerlerini, hatta biz bunun artan azalan olduğu bölgeleri falan da bulalım isterseniz. Şimdi böyle bir soru sorulduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce bir kere fonksiyonun türevini almayla işleme başlıyoruz. Yani ne yapacaksınız? Verilen fonksiyonun türevini alacaksınız. Alalım birlikte. Şimdi tabii burada bölme var. Dikkat ediyorsanız yukarının türevi çarpı aşağı. Yukarının türevinden 1 gelecek. Dolayısıyla t kare eksi t artı 1 eksi aşağının türevi çarpı yukarısı. Yukarıyı yazdım. Aşağının türevini de alıyorum. 2t eksi 1, evet, bölü paydanın karesi. T kare eksi t artı 1. Düzenleme yapıyorum biraz. Şuradan t kare eksi t artı 1 eksi 2t kare artı t bölü, şunun karesi olacak. P kare diye verelim arkadaşlar. Üşendim. Uzun uzun yazmaktansa P kare diye verdim. P dedim yani şu t kare eksi t artı 1 olmuş oldu. Düzenliyorum tekrar. Şu eksi t ile artı t gitti. Yukarıda 1, 1 de şuradan t kare geldi. Evet. Bölü şöyle t kare eksi t artı 1'in karesi. Evet, bakın fonksiyonun türevini aldık. Sonra ne yapıyorduk? Kritik noktaları buluyorduk arkadaşlar. Bakın kritik noktalar. Şimdi kritik nokta neydi? Kritik nokta türevi sıfır yapan değerler, türevi tanımsız yapan değerler ve de bir fonksiyon kapalı bir aralıkta tanımlanmışsa kapalı aralığın uç noktaları da neydi? Kritik noktaydı. Şimdi burada hemen türevi sıfır yapan değerler varsa bulalım. Türevin sıfır olması için a bölü b ifadesinin sıfır olması için yani a'nın sıfır yani payın sıfır olması gerekecek. Buradan t değeri ne çıkar? Artı eksi 1. Tamam. Bir de neydi?
Tanımsız yapan değerler de kritik noktaydı. Şimdi paydayı acaba 0 yapan değer var mı? Onu görelim. Şöyle bakıyorum, çarpanlara ayıramadım. Hemen şunun yani t kare eksi t artı 1'in 0 yapan değerler var mı? Bakalım. Hemen deltasını inceliyorum. Deltamız ne gelir? B kare eksi 4ac'den 1 eksi 4, a'mız 1, c'miz 1. Sonuç eksi 3 çıkar. Yani delta sıfırdan küçük. O zaman bakın payda 0 olmuyor arkadaşlar. Yani paydayı 0 yapan bir değer yok. Türevi tanımsız yapan değer yok. Buraya gelmişken hemen burada şöyle bir soru aklıma geliyor. Bakın fonksiyona baktığınızda fonksiyon paydası t kare eksi t artı 1. O halde fonksiyonun paydasını 0 yapan değer yok. Yani fonksiyon her yerde tanımlı. Tüm reel sayılarda tanımlı. 0-3 kapalı aralığında da tanımlıdır. Dolayısıyla burada bu aralıkta bir yerde fonksiyon 0 olmuyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Yani bu fonksiyonun grafiği sürekli bir grafik. Yani kesintiye uğramıyor. Bunu da hemen söylemiş olalım. Şimdi kritik noktalara gelirse kritik noktalar ne çıktı? Artı eksi 1. Bir de ne demiştik şurada? 0, bir de 3. Bunlar kritik noktalardır. Pekala, şimdi bu kritik noktalar, 4 tane kritik nokta var. Bu 4 tane kritik noktalardan hangileri maksimum nokta, hangileri minimum nokta? Bunu nasıl anlayacağız? Valla bunu nasıl anlayacağız? Türev tablosu yapacağız. Önce isterseniz bu problemi kapalı aralıkta değil de genel olarak çözelim. Sonra da kapalı aralığa indirgeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Kritik noktaların nasıl bir nokta olduğunu anlamak için türev tablosu düzenleyeceğim. Türev tablomu düzenliyorum bakın. T, C'nin türevi ve C. T değerlerini yazıyorum. Eksi 1, şurada artı 1, türevi 0 yapan değer bunlardı. Şimdi ne yapacağım? Türevin işaretini inceleyeceğim. Türev neresi? Bakın türev burası arkadaşlar. Türev burası. Şimdi türevin işaretini inceliyorum. Payda, bakın dikkat ederseniz payda pozitif. Şeyin karesi var. Bak burada t kare eksi t artı 1'in karesi var. Payda pozitif. O zaman türevin işareti yukarının işaretidir. Yani yukarısı eksi ise türevin işareti eksi, yukarısı artı ise türevin işareti artıdır. Burada da 1 eksi t karenin işaretini inceleyecek olursanız şuradan eksiyle başlarız. Neden? T karenin önünde eksi var. Eksi köke geldiğimizde işaret değişecek. Bu şekilde türev işareti incelenmiş oluyor.
Burada neticede şunu görmüş olduk. Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar fonksiyon azalan. Eksi 1'den artı 1'e fonksiyon artan, sonra azalan. Nereye kadar? Artı sonsuza kadar azalan. Şurada ne var? Minimum. Şurada ne var? Maksimum. Gerçekten bunlar maksimum ve minimum noktalar mı? Evet. Gerçekten maksimum minimum olduğunu şüphe uyandıran konu ne? Fonksiyon eksi 1'de ve artı 1'de sürekli mi? Biraz önce bakın onu şurada söylemiştim. Paydayı tanımsız yapan bir değer yok. Yani bu fonksiyon her yerde sürekli. Dolayısıyla eksi 1 ve artı 1'de de nedir? Fonksiyon süreklidir. Hemen eksi 1'deki fonksiyonun değerini bulalım. Şurada eksi 1 yazdınız. Bölü 1 artı 1 artı 1 yani eksi 1 bölü 3. 1 yazarsanız şuradan bakın şuraya 1 yazdığınızda sonuç ne gelecek? 1 gelecek. Bunu da şuraya yazalım. Aslında biz şimdi şunu bulduk bakın. Fonksiyon eksi 1 noktasında minimum değerini alıyor. Fonksiyonun minimum değeri eksi 1 bölü 3'tür. Fonksiyon artı 1 noktasında maksimum değerini alıyor. Fonksiyonun maksimum değeri kaçmış? 1. Bunu da şöyle yazabiliriz isterseniz. Bakın eksi 1 eksi 1 bölü 3 neymiş arkadaşlar? Yerel minimum noktası. Virgül 1'e 1 noktası da neymiş? Yerel maksimum noktası. Evet. Şimdi fonksiyonun grafiği de tahminen şöyle bir şey. Bakın ne diyor? Yukarıdan gelecek. Şöyle bir minimum oluşturuyor. Sonra yukarı çıkıyor. 1'e 1 noktasından aşağı iniyor. Böyle bakın fonksiyonun grafiği de tahminen böyle. Şurası, şuraya A noktası dersek A noktası 1'e 1 noktası. Burası da B noktası olmuş olsun. Bu da B noktası. Tamam mı? Evet, bunlar yerel maksimum, yerel minimumlar. Eğer fonksiyon eksi sonsuzdan artı sonsuza tanımlanmış olsaydı bu noktalar yerel minimum ve yerel maksimum diyecektik. Çünkü bakın B noktası şurada tabanda bir nokta. Yani eğrinin üzerinde çukurda bir noktada. Ama bu nokta bakın B noktası eğri üzerindeki en aşağıdaki nokta değildir. Neden? Grafik aşağı doğru gidiyor bakın. Dolayısıyla B noktasından daha aşağıda mesela şurada bir nokta var. Bu noktadan daha aşağıda başka bir nokta daha var. Yani neticede B noktası nedir? Yerel minimum. Yani mutlak minimum değildir. Dolayısıyla Fonksiyon eksi sonsuz artı sonsuz aralığında tanımlanmış olsaydı diyorum. B noktası nedir burada? Yerel minimum. Aynı şekilde A noktası da bir maksimum nokta ama mutlak maksimum olmazdı. Sebep, bakın bundan daha yukarıda noktalar var eğri üzerinde. Dolayısıyla A noktası mutlak minimum olmaz. Mutlak maksimum olmaz. Yerel maksimum noktasıdır. Mutlak maksimum nokta yoktur bu fonksiyon üzerinde. Ancak bizim sorumuzda şöyle bakın. Buraya dikkat edin şimdi. Aralığı kısıtlamış veren kişi. Yani tanım aralığını sıfırdan başlayıp nereye kadar götüreceğiz? 3'e kadar. 0 nerede? Mesela 0 şurada diyelim. Nereye kadar gideceğiz? 3'e kadar gideceğiz. Bak, şu aralıktaki maksimum ve minimum değerleri isteniyor. Geneli değil. O zaman grafikte şöyle olacak. Şimdi şurası neresiydi? Eksi 1. Biraz ne yapacağız? Sağına geleceğiz. Yani burası olacak. O halde grafiğin şu kısmını kesmemiz gerekecek. Bak. Bu tarafı bizi ilgilendirmiyor. Bu tarafı bizi ilgilendirmiyor. Şuradan başlayacağız. Bak şuradan başlayacağız. Yani sıfıra x gördüğümüz yere 0 ya, pardon, t yerine 0 yazdığımızda 0 gelir. 0'a 0 noktasından başlayacağız incelemeye. Şunu da silelim. 0'a 0 noktasından yukarı doğru çıkıyor. Dikkat ediyorsanız 1'e 1 noktasına geldi. Şurası da bakın 1'e 1 noktası. Sonra aşağı doğru sonsuza kadar gitmeyecek artık. Nereye kadar gidecek? 3 noktasına kadar gidecek. Yani t'si 3 olan nokta. Diyelim ki t'si 3 olan nokta burası. Şurası olsun. T 3 diyelim şuraya, pardon. 3 diyeceğim. 3 virgül. 3 yazdığımızda ne gelecek arkadaşlar? T gördüğümüz yere 3 yazarsanız 3 bölü 9 eksi 3 artı 1 3 bölü 7 gelir. 3 bölü 7 fonksiyonun değeri o zaman şu noktadan biraz daha yukarıda. Yani şurada olmuş olması lazım. Yanlış yapmayalım işlemimizi. Şu tarafını sileceğiz. Evet. 3'e Evet, 3 bölü 7 noktası. Daha büyük çizecek olursak fonksiyonun grafiği nasıl? Şöyle arkadaşlar. Burası 0, 0 noktası. Burası 1'e 1 noktası. Şurası da 3'e 3 bölü 7 noktası. Evet, işte 3, 7 kapalı aralığında dendiğinde bu kadarını inceleyeceksiniz. Yani şu yeşil taralı bölgeyi. Bu durumda 0, 0 noktası eğri üzerindeki en aşağıda nokta. Yani 0, 0 noktası 0, 0 noktası neymiş? Mutlak minimum nokta. Yani x eşittir, pardon hep x diyoruz. Bakın fonksiyon t'ye bağlı olduğu için t'li dememiz lazım. T eşittir 0 için fonksiyonun en küçük değeri 0'dır. 1'e 1 noktası, yani t'nin 1 olduğu noktada fonksiyonun değeri 1 oluyor. Bu da grafik üzerindeki en yukarıdaki nokta. Bu da mutlak maksimum noktadır. Şuraya gelelim. 3'e 3 bölü 7 noktasına, 3'e 3 bölü 7 noktasına baktığınızda da bu nokta yerel minimum noktadır. Yerel minimum noktadır. Yani aşağıda bir nokta ama ondan daha aşağıda noktalar olduğu için bu noktaya biz ne diyoruz? Yerel minimum. Evet, fonksiyonun artan, azalan, sonra mutlak maksimum, mutlak minimum değerlerini bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. İsterseniz siz bu soruyu devam ettirin. Konkav ve konveks olduğu yerleri varsa büküm noktalarında bulursanız bana yorumlar bölümünden cevaplarınızı atın. Ben de size doğru ya da yanlış yaptığınızda yani sorunun doğru ya da yanlış yaptığınızı belirtmek isterim. Oradan size cevabımı vereceğim. Evet, hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar tekrar.